Bahsettiğimiz rakamlar 400-500 kilometre arkadaşlar. Yani 500 kilometrelerden bahsediyoruz şehir içerisinde. Yani 343 lira. Ben 343 liraya Balıkesir'den İstanbul'a gelmem 600 TL'ye buldum. Yani ödediğim tutar 600 TL'ydi. %35-40 şarjlardaydı. Yani bu ne demek? Ona göre hesaplamak gerekiyor. Yakıtlı arabayla gittiğimiz zaman en kötü 2,5-3 bin lira tutuyor yani. Benim sadece gidiş gelişim ortalama bakarsanız 1500-1600 TL. Bir de aracı gerçekten daha böyle minimal kullansam, işte örnek veriyorum hız yapmasam, 140'a sabitlesem daha çok şarj elde ederim. Ama bazen insan canı sıkılıyor, basmak zorunda kalıyor. Bugün sizlerle beraber Balıkesir İstanbul yolculuğu yapacağız. Elektrikli aracımız Kia GT-Line aracımızla beraber uzun yol göreceğiz. Şunu bildirmek isterim. 3 tane elektrikli aracımız mevcut. Aktif olarak elektrikli araç kullanan birisiyim. Bir tane Hyundai Ioniq 5 ve Ioniq 6 serisi mevcut. Bir de Kia'mızla beraber toplam 3 tane ediyor. Kia'yı Balıkesir İstanbul yolunda Kia'yı tercih ettim. Çünkü siz de bildiğiniz kadarıyla, bildiğiniz gibi Kia gerçekten 700 kilometre 600 kilometreleri gören bir araç. Ben İstanbul'dan Balıkesir'e bir depoya geldim ama ben biraz basa basa geldim. Normal standart kilometrelerde gitsem, hızlarda gitsem bence gayet güzel bir kilometre de kalırdım. 50-60 kilometre kalan, ondan sonra Balıkesir Akçay'a vardık. Araçtan bahsetmek istiyorum öncelikle. Aracımız GT-Line serisi, en full dolu serisi. Koltuk soğutmasından tutun sunroofuna kadar var. Yanlış hatırlamıyorsam GT-Line serisinde sportif koltuklar da mevcut. Bu aracı özel kılan kısım kilometre kısmı ve aracın doluluğuyla alakalı. Sinyal verdiğiniz zaman sağ sol 360 kamerası da var. Güzel bir şekilde şuraya gösterirsek 360 şekilde kamerası var. Arkayı görebiliyorsunuz. Yanlarınızı görebiliyorsunuz. Ve bu özellik şu an araç hızlı gittiğimiz için göstermiyor. Ve şunu gerçekten söyleyebilirim. Araç donanım olarak çok donanımsal. Yani özellikleri gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Mesela klima sisteminin burada olması kullanım alanından daha kolay oluyor. Burada da tuşları kısmışlar ve gerçekten hani bence gayet anlaşılır bir tuş sistemi var burada. Direkt sıcak soğuğu yapabiliyorsunuz. Klimaya Daha çok ayar görmek istiyorsanız şuradaki imlece bastığımızda klima sistemimiz bu şekilde açılıyor. Tekrar bastığımızda aracımıza tekrardan bağlanıyoruz. Konsol kısmında baktığımız zaman gerçekten şık bir görüntü var. Ekran birleş aralarını klimayla doldurmaları daha kolaylık, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü klimada böyle bakacağımızda hem yol üzerinde hem de buradan direkt tüm işlemleri sağlayabiliyoruz. Aracımızda koltuk soğutma, havzalı koltuk sistemi var. Aynı şekilde yan koltukta da koltuk soğutma ve ısıtma da mevcut. Özellik olarak arka koltuklarda ısıtması mevcut. Bu da arka koltuklarda gerçekten konforlu bir yolculuk sunduruyor. Bu arabada en sevmediğim özelliklerden bir tanesi, kasa gerçekten geniş bir kasa duruyor. Yani tank gibi bir araba duruyor. Ama arabanın arkası dar. Yani inanılmaz bir dar. Yani inanılmaz bir darlık var arabada. Yani arkada oturan biri gerçekten sıkışır. Yani hem olumlu olumsuz taraflarını da anlatacağız sonuçta. Ama arabanın arkası gerçekten ben hani bu kadar beklemiyordum. Arkada oturan biri yani daralabilir. İnanılmaz şekilde daralabilir. Normal standart yani yakıtlı içten yanmalı arabaların arka sistemine göre baz alabiliriz. Çünkü mesela Ioniq 5'te arkası gerçekten yayla gibi. Arkaya oturduğunuz zaman böyle yani sanki bir salonda oturuyormuş gibi. Altı da aynı şekilde. Bir salonda oturuyormuş gibi. Şimdi biz onlara alıştığımız için bu arabanın arkası biraz bize dar geliyor açıkçası. Yani bavulu koyduk. Arkada poşetlerimizi falan da arka koltuğa koymak zorunda kaldık. Bagaj hacmi de bence ya büyük bir bavulu çok iki bavul alsanız sıkıştırabilirsiniz yani. Çok zor bir şekilde sıkışabilir diye tahmin ediyorum. Arka taraflarla alakalı bu bilgiyi verebilirim. Ama arabanın konforu olsun, yol tutuşu, ondan sonra işte donanımsal olarak özelliklere baktığımız zaman inanılmaz şekilde donanımsal özelliklerin mevcut olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela auto sistemde öndeki arabayı takip. Şimdi şuradan bir auto sistem olayımız var bizim. Şu an ben normal sürüşte gidiyorum. Arabamız gidiyor. Şurada mesela örnek vereyim. Burada mesela şöyle bir olaya göstereyim size. Şuradaki rezonasyon sistemini açtığımız zaman şurada sağ alt tarafta bir auto sistemi yazıyor. Sağ alt tarafta gördüğümüz gibi auto yazıyor. Mesela buradaki özellik aktif olduğunda önümüzdeki araba, ayağımızı gaza basmıyoruz. Önümüzdeki araba durduğunda arabamız komple duruyor. Diğer araçlarda mesela bu komple durmaz. Yarıya kadar devam eder. Ondan sonra durmaya başlar. Ama komple aracı durdurmaz. Yani buna da iPedal demiyoruz bu arada. iPedal aylık sürekli duruyor araba. Ama bunda mesela iPedal'da haricinde ekstra olarak burada da bu özelliği mevcut oluyor. Bu da gerçekten diğer araçlara göre daha kullanışlı bir sürüş konforu sağlayabiliyor. Özellikle şehir içinde inanılmaz bir konfor sağlıyor yani.
Şunu da söylemem gerekiyor. Uzun yol yapacak arkadaşlar elektrikli arabası varsa veya düşünüyorsa eğer, yani benim şahsen bildiğim bir özelliği farklı bir şekilde deneyerek daha az kilometre yaptığımızı düşünüyorum şahsen ben. Normalde jenerasyon sistemin daha çok açılıp 2'de 3'te olduğunda, 2-3 seviyesinde olduğunda şarj şehir içerisinde daha çok hızlı dolar. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Örnek verin, mesela şehirler arasında yolculuk yaptığımızda aracımızda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir auto sistemi almanız gerekiyor şarj etme olayını. Çünkü biz arabamızı seviye 2, seviye 3'te kullandığımızda arabamız sürekli dur kalk dur kalk işleminden dolayı, halbuki biz şarj yaptığını düşünüyoruz ama aslında şarj yaparken biz tekrar arabaya gaz verdiğimizde araba tekrardan aynı gücün daha fazlasını vererek o şarjı getiriyor ve bu da size inanılmaz şekilde kilometre düşüklüğü sağlatabiliyor. Daha çok arabayı yoruyorsunuz. Ama arabayı daha çok stres altında bırakarak seviye 2'den seviye 3'ten uzun yoldan bahsediyorum. Auto sistemi veya otonom sürüşü aldığınızda, mesela ben uzun yolda otonom sürüşle gidiyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Arabayı 90'da mesela diyelim ki ben arabayı 115 kilometreye almışım. 115 kilometre hızla gidiyor araba. Öndeki şerit takip sistemi ile araç takip sistemi ile mesafemi koydum. Şimdi ne yapıyor araba? 102-101 kilometrelerde gidiyor şu an. Ama benim, bir de alabilir miyim telefonu? Ama benim mesela baktığınızda sağ alt tarafa baktığımızda mesela sarı kız çizgiye baktığımızda aslında çok gaz vermiyor. Araba akıyor. Aktığı için de bize aslında çok hız vermediğini görebiliyoruz. Buradaki en büyük güzel, en önemli sürüşlerden bir tanesi bunun sürekli autoda kullanmanızı veya işte otonom sürüşte kullanmanızı tavsiye ederim ben. Ben bu kullanımda bugün deneyeceğim aslında. Giderken bugün onu deneyeceğim. Dönerken mesela auto sistemle ve seviye 1'de. Ama şimdi giderken de bakalım nasıl olacak bu olay. Otonom mesela bakın. Araba yavaşladığında sağ alt tarafta gördüğünüz gibi şarj ediyor. Zaten yol akıcılığıyla gittiğinde küçük dokunuşlarla araba otomatik şarj veriyor aslında. Bu da ne oluyor? Hem araba akıyor hem de otonom sürüşte belirlediğimiz kilometre aralığındaki önümüzdeki arabaya göre şerit takibini daha aralıklı koruyor. Yani küçük gazlarla aslında daha hızlı kilometreleri elde etmiş oluyoruz. Mesela bayır aşağı indiğinde kilometrenin altında kalıyorsak, üstünde kalıyorsak bunu frenleyerek ne yapıyor? Şarj elde ediyor. Bu da artı olarak daha avantajlı bir durumda göstermiş olabiliyor. Araçla ilgili bunlara bahsedebilirim. Şerit takip sisteminin güzel olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten yazılımsal olarak güzel bir şerit takip sistemi mevcut. Öndeki arabayı koruma kamera sistemlerinin gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şeritten çıkma önleyicisinin de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani silik şeritlerde yine sizi yolda tutabiliyor. Bunu ben gözlemledim. Bazen böyle silik yollarda kesik kesik oluyor. Sonra bir iki tanesi yolda silik oluyor. Ama ona baz almıyor. Direkt aynı şekilde normal yol şeridinden devam ettiğini birkaç defa gördüm. Ve bu da gerçekten güvenilir bir sürüş sunduğunu söyleyebilirim. Aracımız güzel. Skandal olan kısmı tezgah. Şurada böyle bir tezgahımız var. Şöyle bir tezgahımız var. Bu tezgahımız bu kadar. Aracımızın içinde herhangi bir ön gözü yok. Direkt ön gözü olmadığından dolayı burada bir şeyinizi koyamıyorsunuz. Bunu bu şekilde kapatıyorsunuz ve yolculuğunuzu bu şekilde devam ediyorsunuz. Burada küçük bir alanımız var. Bakın gördüğünüz gibi poşetimizi buraya koyduk. Bundan başka burada yok. Fon şarjımızı ediyoruz. Artı olarak burada da yolumuz mevcut. Ekstra özellik olarak neyi söyleyebilirim? Şu da var. Örnek veriyorum, kış aylarındayız. Yolda gidiyoruz. Bayır aşağı ineceğiz. Yağmurlu. Buz tutmuş her yer. Her yer buz tutmuş. Biz de bayırdan aşağı gideceğiz. Arabamızın şöyle bir özelliği mevcut. Aracımızı şurada bulunduğumuz tuşa basarak burada aracımız diskleri kilitleyerek daha sakin şekilde, daha stabil şekilde bayır aşağı kendisini indiriyor. Bu da sağlıklı bir bayırdan aşağı inme izlenimi sunuyor bize. Gerçekten ben bunu bir iki defa bayır aşağı denedim. Araba böyle frenleye frenleye kendini hani ayaklarını böyle sağlama alır alır basar gibi hissedebiliyorsunuz özellikle. Yani bu kışın gerçekten çok işe yarayacağını düşünüyorum ben. Kışın bayır aşağı inerken buradaki özelliğimizi açaraktan güzel bir şekilde aşağıya inebilirsiniz. Bu da güzel bir özelliklerden bir tanesi. Uzaktan kumandamızla hemen bakalım, cebimde kalmış. Mesela şu an şerit takip sistemiyle güvenilir şekilde gidiyorum. Gayet başarılı yani, şeritten atmıyor. Bir de diğer araçlar gibi direksiyonu bu şekilde oynatmıyor. Bazı araçlar, Chery de vardı bizde mesela. Chery'de inanılmaz şekilde direksiyonu böyle kendi şerit içinde oynatıyordu. Bunda bu yok. Gayet düzgün şekilde yolumuzu devam ettiriyor. Ara sıra direksiyona dokunmamız lazım. Kumandamız şu şekilde. Güzel bir kumandası var. Yani görenler biraz TOGG'u anımsatıyor gibi diyebiliriz. TOGG'un anahtarını biraz anımsatıyor. Şık bir anahtarı var. Şuradaki mermer görünümü anımsatıyor. Gayet şık bir anahtarı mevcut. Burada gördüğümüz anahtarda Sağ tarafında aracımız mesela bir dezavantajı bir de avantajını söyleyeyim. Aracımız gerçekten bence uzaktan çalıştırma olayı, ileri ve geri alma olayını ben aktif olarak kullanıyorum. Bazen AVM'lerde olsun, istasyonlarda olsun, dinlenme tesislerinde olsun sık sık parklar oluyor. Ve bu durumlarda da sorunlar yaşıyoruz. Ben bunlarla alakalı birkaç sorun yaşamıştım hatta. Biraz da kilolu olduğumdan dolayı kapıyı tam açıp kapatamıyorum. Bu da insanı strese sokuyor. Bu özelliğin dezavantajını söyleyeyim. Aracımızı kilitlemeye basıyoruz. Ondan sonra dönüyoruz. Hold tuşuna uzaktan çalıştırma özelliğini aktif ediyoruz. Sonra arabanın ortalama 3,5-4 metre kadar bir uzaklığında arabamızı geri ileri aldığımızı görebiliyoruz. Ama bu 5-6 metre olduğu zaman alamıyoruz. Yani ben örnek veriyorum. Yolda gördüm. Aracıyı gördüm. Boş bir alan var. Gerisinde de boş. Uzaktan çalıştırdım. Aracı geri geri gelmeye çalıştırdığımda olmuyor. Yani gelmiyor araba. Tamam, güvenlik açısından zaten araba yani inanılmaz şekilde geri geri geldiğinde sizin arkanızda biri olduğunu görsün veya kaldırım bile görse duruyor zaten. Araba kendi kendini durduruyor. Bu özellik gerçekten güzel. Ben bunu tüm araçlarda aslında bekliyorum. Çünkü alt üstü ileri geri alma özelliği mevcut. Bence gayet gayet güzel bir özellik var ama bunu bence mesafeyi biraz daha uzak yapabiliriz. Mesela kumandanın algıladığı yerde zaten ona güvenlik olarak kilidi basmışsın. Üstüne gelmişsin, hold'da uzaktan çalıştırmayı açmışsın. Bunları yaptıktan sonra da bırak da biraz da geri alayım. Arabayı görmeme gerek yok. Zaten ben bunu yaparsam arabayı uzaktan görmüş oluyorum zaten. Bence bu mesafe çok sağlıklı değil. Ama avantaj olarak da şöyle. Mesela şurada gördüğümüz P tuşu, kamera tuşu. Bilmeyenler için de söyleyeyim. EV3 kullanıcıları buna dikkat edin. Ben de şans eseri gördüm. Buradaki kamera tuşuna basılı tuttuğunuzda özellikle P'yi almanız lazım. Arabayı tam park edeceksiniz. P'yi aldınız, durdunuz. Normalde R'ye takıp geri geri gelmeniz lazım. P'ye aldınız. Direkt buradaki kamera tuşuna basılı tutuyoruz. Mesela şu an basılı tutalım. Ne diyecek bize? Bir şey demiyor çünkü hızlı gidiyoruz. O yüzden bir şey söylemedim. Buradaki kamera tuşuna basılı tuttuğumuzda otomatik olarak aracımız kapıyı açıyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. Kumandayla ileri geri aldıktan sonra yine hold tuşuna basılı tuttuğunuzda arabanız otomatik olarak kapanıyor. Yani bir daha tekrardan arabanın içinde kapatmanız gerek kalmıyor. Uzaktan kumanda olarak da gerçekten avantajlı bir kısmı var. Güzel bir özellik ama mesafesi bence kısıtlı bir mesafe. Bu yönden dezavantajı buna veriyorum. Ama diğer avantajlı kısımları da daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Aracımız güzel, dediğim gibi şu an ortalama 366 kilometre kadar menzilimiz var. Bulunacağımız bölgede 237 kilometre kadar menzil var.
Ortalama 130 kilometre. Tam olarak şu an 130 kilometre bir menzilimiz artıya kalıyor bize. Balıkesir'de ortalama 380-400 kilometre diyebiliriz. Yani yine 500 kilometrelere ortalama olarak geleceğiz. Şimdilik kapatıyorum. Tekrardan vardığım bölgeye geldiğimde bir video açıp detaylı şekilde bakacağız. Bir kamerayı alabilir miyim hemen şu an? Şu an bir şey göstereceğim. Mesela bakın bayır aşağı iniyorum, 114 kilometre, 110 kilometre ile gidiyorum ve araba şu an kendini şarj ediyor. Az önce bahsettiğim konu tam olarak buydu. Yani bizim arabayı bayır aşağı inse de araba şu an kilometreden yemiyor ve şarj ediyor. Hem bayır aşağı iniyoruz, böyle düşünün. Hem bayır aşağı iniyoruz hem de kilometreden yemiyor şu an araba. Ve bu güzel bir özellik. Yani bence elektrikli araçları biraz böyle gömüyorlar ama 3 tane elektrikli araç kullanıcısıyım. Şu ana kadar elektrik yüzünden yolda kaldığımı hiç görmedim. Hiç yolda kalmadım. Yani benzinli arabayı deponuzu görebiliyorsunuz zaten. Burada gözüküyor. Yani deponuz az olduğunda ortalama gideceğiniz yer belli kilometre olarak. Yani bakarsanız gelirim gidemem. Ve her yerde de istasyon var. Ben mesela Volta uygulamasını kullanıyorum istasyon kontrollerinde. Gayet her yeri bana anlık olarak gösteriyor. Örnek veriyorum 365 kilometre. Ben Volta uygulamasında konumumu giriyorum. 300 kilometrelik yol mesafesinde veya 280 kilometrelik yol mesafesinde şarj istasyonlarına bakıyorum. Yani 50-60 kilometre siliyorum. Çünkü yolda klima açıyorum vesaire, biraz hızlı basıyorum. Bu yönden hani sorun yaşamamak için 60-70 kilometre kadar siliyorum. Garanti olsun diyorsanız 100 kilometre kadar silersiniz ve yolunuzda gidersiniz zaten. Yani gayet başarılı bir sistem. Bakın ta 2-3 kilometredir belki indik aşağıya. Hiç kilometremiz düşmedi. Aracımız hem şarj ediyor hem de kilometreden yemeden, yakıttan yemeden yolumuzda ilerliyoruz. Gayet bu özelliği başarılı. Bazı arkadaşlar yok klimaya şey yapamıyoruz da vesaire de vesaire. Ya böyle düşünmeyin. Kesinlikle. Klimayı açıyoruz. Elektrikli arabada sadece şu var. Diyor ki klimanın seviyesini çok arttırmadığın sürece ben sana klimadan yemem. Örnek veriyorum. Diyelim şu an klimamız kapalı. Bakın 376 kilometre oldu. Ben mesela klimayı seviye 1'e aldım. 363 oldu. Yani ortalama 6 kilometre kadar, 6 kilometre mi oluyor? Yani 10 kilometreye kadar siliyor. Ama sonra diyor ki bu ilk açılış. 2'ye aldığımız zaman bakın 356 idi, 359 oldu. Yani seviye 2 aslında çok dokunmadı.
Seviye 2 aslında çok dokunmadı yani. Bakın direkt 58, yani 3-4 kilometre. Ve seviye 2 de gayet yakıtlı, içten yakıtlı araçlara göre daha çok soğuttuğunu söyleyebilirim yani. Ve biz genellikle ben 1 ve 2. seviyede kullanıyorum. İlk ikinci seviyeye alıyorum. Aracı hemen soğutuyor. Ondan sonra 1'e düşürüyorum. 3-4 gerçekten çok uzun bir menzil. Mesela bir Tesla'mız da yolda gidiyor. Yani 3-4 gerçekten çok soğuk, örnek verelim. Şöyle 358 seviye 3'e aldım. 353 oldu. 4 kilometre. Yani seviye 3'ü de koyabiliriz. Seviye 4'te de 3 kilometre koyuyor. Açarken sadece klima seviye 1'deyken asıl gücü alıyor. Çünkü neden? Diyor ki sen klimayı açtın. Ben seni her türlü teyit olarak senden şu kilometreyi sileyim diyor. Her seviye yükselttiğimizde klimayı soğutuyor zaten. Kendi araçlarımızda, içten yakmalı araçlarda da gidip de klimayı 5-6 seviye aldığımız çok nadir görülmüştür. O yüzden bence gayet seviye 1. Şimdilik kapatıyorum. Evet, yolumuza 1 saat 19 dakika kaldı. Ve 194 kilometre. Burada da 103 kilometremiz kaldı. Hemen raporları açalım. Toplam 240 kilometre gitmişim. 2 saat 42 dakikadır gidiyoruz. 5.2 kilometre yakıyoruz. Bence gayet iyi. Biraz yolda bastım ama mecbur basmak zorunda kalıyorsunuz bazen. Yokuşlar çok vardı. Ondan dolayı da biraz etkisi var tabii. Şu an auto'ya geçtim. Şu anki tüketimimiz bu şekilde. 1 saat 18 dakika sonra görüşürüz. Evet dostlar, yolculuğumuzun son 10 dakikası. Toplam 12 kilometremiz kaldı. Aracımızda da 92 kilometre gözüküyor. Burada da kontrol edebiliriz. Bakabilir miyiz buraya? Daha %20 şarj olduğuna dair burada bize bilgilendirme yapıyor. Şarj istasyonunda arayabiliriz. Ama kilometremiz yolumuza göre daha uygun. 92 kilometrede burada yazıyor. Yolculuğumuz güzel geçti. Hemen kontrol edelim. Yani herhangi bir şarj istasyonuna uğramak zorunda kalmadık. Standart stabil gittik. Yeri geldiğinde hız yaptık. 160-180'lere de geçtik. Ama standart olarak baktığımızda 340 kilometre yaptık. 100 daha koyalım. 400 430 olsun. 430 kilometre kadar ortalama bir yol yapacağız. 11 kilometre sonra da mesafemize geliyoruz. Diğer araçlara göre bence daha hızlı bir kilometreye sahip. Yani diğer elektrikli araçlarda emin olun uzun yollarda bazen istasyonlarda falan denk geliyoruz insanlarla. 200-250 kilometre yol yapıyor insanlar.
Bir de hani şöyle söyleyeyim size, normal standart hızlarda yani. Hani hızların da altında 90'da, 80'de, 120'de. Hani biz 140, 160, 170 hızları görerekten bu rakamları veriyoruz. Hani bence Kia şarj olayında, bana göre şarj olayında metreleri veriyor diyebiliriz. Ama şehir içerisinde 600, 650, 550, 570 bu sizin işte aracınızı sürekli rezonasyon sistemde şarj edip etmediğinde de fark ediyor. Ama normal sıfırda kullanırsanız emin olun o araba 400 kilometrede verir, 300 kilometrede verir. Şehir içinde kesinlikle seviye 1, seviye 2, seviye 3. Yeri gelecek iPedal'da kullanın. Trafikteyseniz iPedal kullanın. Normal ana yoldasınız, çevre yolundasınız, seviye 3'te kullanın. Bunlar arabanın enerji tüketimini daha minimal seviyeye indirdiğinden dolayı. Örnek veriyorum, seviye 3 aldığınız zaman araba bir hantallaşır. Amaç orada hani boş yere enerji kaybetmesin. Araba yolda süzülürken boş yere enerjiyle süzülmesin. Gazdan çektiğiniz gibi fren yapıp hani o enerjiyi tüketmesin. Amacı bu aslında baktığımızda. Diğer 3 arabaları da kıyaslayacağız. Ama şu an Kia'dan bahsedersek yani şehir içerisinde 500-600 kilometreleri görebilirsiniz. Yakıt ortalaması işte 700-800 liralara tekabül ediyor. Buradaki sizin tercihiniz olmalı. Yani elektrikli araba aldığım zaman ne istiyorum? Yol mu, mesafe mi? Hani hızlı gidip gelmek istiyorsam kesinlikle almayı düşünme. Ama benim için yakıt önemli. Veyahut ne bileyim işte elektrikli arabanın hazzı gerçekten çok farklı. Bunlar önemli diyorsanız, güç kuvvet diyorsanız, ileriye yatırım diyorsanız elektrikli arabayı tavsiye ederim. Yani teşekkür ederim. İnşallah yeni videolarda yeni bilgilendirmelerle buluşuruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere. Bu şekilde arkadaşlar, daha detaylı elektrikli araba videoları istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Iconic 5, Iconic 6 ve Kia EV3 GT-Line. Bu arada bu araba long kasayı. Bunu demeyi unuttum. Bu araba long kasa full artı full arkadaşlar.